Mersin İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kişisel veri ticareti yapan suç örgütüne yönelik çalışma yaptı. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'yla Mali Suçları Araştırma Kurulu'ndan alınan raporlar doğrultusunda hareket eden ekipler, yasa dışı sorgu panelleri aracılığıyla çok sayıda kişinin kişisel verilerini ele geçirip satan yedi kişilik suç örgütünü belirledi. Belirlenen şüphelilerin yakalanması için Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Mersin merkezli Adana ve İstanbul'da yedi adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. Operasyonda yedi şüpheli de yakalanırken yapılan aramalarda on dört adet cep telefonu, dört adet dizüstü bilgisayar, dört adet tablet, bir adet hard disk, bir adet kart okuyucu, bir adet tabanca, yüz yetmiş sekiz adet fişekle çok sayıda dijital malzeme ve dökümana el konuldu. Jandarmada ifadesi alınan yedi şüpheli adliyeye sevk edildi. Mahkemeye sevk edilen şüphelilerden beşi tutuklandı. İkisi ise adli kontrol şartıyla serbest kaldı.